Ertuğ Bey. Neredeyim ben?
Konya'dasınız beyim.
Beni buraya kim getirdi?
Turgut Alp ve beyleri.
Osman'ım nerede? Tez çağırın Osman'ımı.
Dragos maalesef onu kaçırdı.
Dragus ne yaptığını zanneder. Önce Osman'ın kıyafetini çalıp kendisi gibi gösteriyor onu. Sonra da oğlumu kaçırıyor. Tez onu bulmam lazım.
Beyim, yaranız henüz iyileşmedi. Yavaş yavaş kabuk bağlamaya başladı ama.
Tamam.
Yakın zamanda belki.
Tamam.
Siz burada bekleyin, ben size merhem getirip geleyim. Sakın bir yere kaybolmayın.
Tez Osman'ımı bulmam lazım benim. Ertuğ Bey izin vermeden Konya'dan buraya geldik. Şimdi geri dönemeyiz Turgut Bey. Oğlumu bulmadan geri dönmek yok. Ben önce bir namazı kılayım. Siz kapının önünde bekleyin. Dragus Keferes'e her an gelebilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bize çıktığımız cenkte yardım eyle Allah'ım. İnşallah Osman'ı bulup babaya dönebilirim Allah'ım. Haydi şimdi cenk vakti. Haydi cenk vakti. Dragus, seni bulamayacağım mı sandın? Selina!
Fırsat verin alsana.
Senin yaran uzun sürecek ama. Söyle bakalım. Osman nerede? Aa! Nerede Osman? Söyle! Nerede? Vay senden adam olmayacak. Söyle yoksa gözünü gözünü kaybedersin. Söyle! Söyleyeceksin, söyle!
Ölsem de söyleyemem.
Senden adam olmayacak. Kalk ayağa! Şimdi bunu alalım. Şimdi o yalan uzun sürecek demiştim. Götür beni oraya, götür. Neresi? Neresi? Söyle bana. Söyle. Osman öldü. Osman bana seni öldüremez. Söyle bakayım Osman'ın kıyafetini giymen. Kadının oğlunu nasıl gösterdin sen? Bana ol. Kaçma. Söyle. Nerede? Nerede? Osman'ımı ver bana.
Osman'ı her türlü bulacağım. Şimdilik obaya döneyim. Merak edebilir. Kendi babası yaptı. Çocuk kaçıyor.